Kokteyltender programından merhaba. Bugün sizlerle paylaşacağım kokteyl Viski Sour. Viski Sour, viski ve sweet and sour'dan oluşan bir kokteylimiz. Bugün bu kokteyli sizlerle paylaşacağım. Sweet sour dediğimiz sos, ekşi tatlı sos dediğimiz. İçeriğinde portakal suyu, limon suyu, şeker ve yumurta akından oluşan bir kokteylimiz. Ee, tabii ki bu sosu nasıl yapabiliriz diye sorarsanız, evde blenderda veya cam kavanozunuz varsa cam kavanozun içerisinde yapabilirsiniz. İlerleyen videolarımda sweet sour sosu da paylaşacağım nasıl yapılıyor diye. Şimdi kokteylimizi yapmaya başlıyorum. Kokteylim shake olan bir kokteyl. altı C L. Bardak, biraz büyük bardak kullanacağım için yine yedi sekiz C L civarı viskimi ekliyorum. altı C L sweet and sour miximizi ekledim. Shaker'ımı doldurayım. Shake yapacağım. Şöyle büyük buz kullanacağım. Çift strainer yaparak en son olarak lime ve limon kurusu ekleyerek iki parça viski sour'umuz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir başka kokteyltender programında görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.